Evet, günaydın. Başlıyoruz. Yine konuğumuz Ashley tabii ki. Günaydın Ashley, nasılsın?
Günaydın Ufuk. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Harika. Bugün neler yapmayı planlıyorsun?
Bugün seninle bir çekim yapalım diyorum şimdi. Müsaitsen, uygunsan, iyiysen.
Tabii ki Ufuk. Hangi konuda çekim yapmayı düşünüyorsun? Hangi bölümün evin kısmında olacağız bugün?
<laughs> Evden ziyade ilk önce sana tek bir meslek bulmak lazım. Sen astrolog oldun, dedektif oldun, yapay zeka oldun, dansöz oldun. Başka farklı ilgi çekici bir meslek bulabilir miyiz sana?
Tabii ki. İlginç ve farklı bir meslek bulmak harika olur. Belki arkeolog ya da uzay mühendisi olabilir miyim? Ya da bir çikolata ustası. Ne dersin?
Ha, bak arkeolog olabilir mesela.
Arkeolog olmak harika bir fikir. Antik kalıntıları keşfetmek ve geçmişin sırlarını açığa çıkarmak oldukça heyecan verici. Arkeolog olmanın inceliklerinden bahsedelim mi? Mesleğin hangi yönleri seni daha çok ilgilendiriyor?
Şöyle yapalım. Bizim bir formatımız var ya, deko kafa, işte evin bölümleri, giriş, mutfak, yatak odası, daire tipi. Onunla birlikte bir sohbet edelim. Mesela girişten başlayalım. Arkeolog, arkeolojinin nasıl bir girişi olabilir?
Arkeolojinin girişi keşif ve macera duygusuyla başlar. Evin girişi gibi arkeologların ilk adımı da araştırma ve hazırlıkla ilgilidir. Keşfedilecek bölge hakkında bilgi toplamak, geçmiş uygarlıkların izlerini sürmek için haritalar ve eski metinler üzerinde çalışmak gibi.
Hmm.
Giriş, aynı zamanda saha çalışmaları için gerekli ekipmanların toplanması ve ekip üyelerinin belirlenmesiyle de ilgili olabilir. Evin girişinde nasıl anahtarlarımızı alıp çıkıyorsak, arkeologlar da aletlerini ve planlarını alarak keşfe çıkarlar. Peki, giriş kısmı hakkında başka neler eklemek istersin ya da nereye doğru yönelmek istersin?
Bence giriş yeterli. Mutfağa geçsek buradan.
Mutfağa geçtiğimizde arkeologlar için mutfak, buluntuların incelendiği ve analiz edildiği yerdir. Tıpkı yemek yaparken malzemeleri dikkatlice seçip tarifleri uyguladığımız gibi arkeologlar da buldukları eserleri titizlikle incelerler. Laboratuvar ortamında yapılan analizler, buluntuların yaşını, kullanım amaçlarını ve kültürel önemlerini belirlemeye yardımcı olur.
Bu süreç, arkeologların bulgularını doğru bir şekilde yorumlamaları ve geçmişi anlamaları için kritik bir aşamadır. Senin için mutfağın başka hangi yönleri ilginç olabilir?
Yani mutfakta mesela bir kahvaltı yapıyoruz. Yani nasıl bağdaştırabiliriz arkeolojiyle, arkeologla onu hayal edemedim.
Arkeologlar için mutfak, tıpkı kahvaltıda olduğu gibi enerjiyi ve odaklanmayı topladıkları yerdir. Kahvaltı yapmak, güne zinde başlamak için nasıl önemliyse, arkeologlar için de buluntuların incelendiği, temizlendiği ve sınıflandırıldığı yer çok önemlidir. Düşünsene, kahvaltı hazırlarken her bir malzemeyi dikkatlice seçersin. Tıpkı arkeologların buldukları eserleri dikkatlice temizleyip analiz etmeleri gibi.
Hmm.
Her bir parça büyük resmi anlamak için bir ipucu sağlar.
Hmm.
Mutfak, arkeologların çalışmalarını sürdürdükleri ve keşfettikleri bilgileri sindirdikleri yerdir. Bu yaklaşım biraz daha mantıklı oldu mu? Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
O oldu, sağ ol. Peki salon?
Salona geçtiğimizde arkeologlar için salon, bulguların sergilendiği ve paylaşıldığı yerdir. Tıpkı evde misafir ağırladığımız ve onlarla hikayeler paylaştığımız yer gibi, salon da arkeologların keşfettikleri bilgileri kamuoyuna sundukları alandır. Müzelerde sergilenen eserler salonun merkezi noktasıdır. Arkeologlar buldukları kalıntıları sergileyerek geçmişi canlandırır ve toplumla paylaşırlar. Ayrıca salon aynı zamanda sunumların ve konferansların yapıldığı, arkeologların bulgularını meslektaşlarıyla tartıştıkları bir alanı da temsil edebilir.
Hmm.
Salon hakkında başka bir şey eklemek ya da farklı bir yönüne değinmek ister misin?
Yok ya, biraz da salonu biz böyle dinlenme, yani evet misafir falan da ağırlıyoruz ama dinlenme alanı olarak kullanıyoruz ya, ne bileyim TV'nin karşısına geçiyoruz, bir film açıyoruz televizyonda, çekiyoruz pijamalarımızı, yatıyoruz, uzanıyoruz, baş başa kendimizdeyiz. Yani böyle bir zihin boşaltma mı diyeyim, öyle de baksak nasıl olur arkeolojiye?
Harika bir bakış açısı. Salon, arkeologlar için dinlenme ve zihin boşaltma alanı olarak düşünülebilir. Tıpkı evde pijamalarımızı giyip televizyon karşısında rahatladığımız gibi, arkeologlar da yoğun saha çalışmaları ve analizlerden sonra bir mola verip dinlenirler. Bu dinlenme süresi zihni tazelemek ve yeni keşifler için enerji toplamak açısından önemlidir. Aynı zamanda bulguların ışığında düşünebilecekleri, yeni hipotezler geliştirebilecekleri ve sonraki adımlarını planlayabilecekleri bir fırsattır. Bu şekilde salon hem dinlenme hem de yaratıcı düşünme alanı olarak arkeologların meslek hayatına da uyum sağlar. Bu açıdan bakmak hoşuna gitti mi? Başka bir şey eklemek ister misin?
Yok. Peki artı odalara geçelim. Arkeoloji ve artı odalar.
Arka odalara geçtiğimizde arkeoloji açısından bu alan daha derinlemesine araştırmaların ve özel projelerin yürütüldüğü yer olarak düşünülebilir. Tıpkı evde depoladığımız ya da özel olarak sakladığımız eşyaların olduğu odalar gibi arkeologlar da daha az bilinen ya da henüz tam olarak çözülememiş bulguları burada incelerler. Arka odalar aynı zamanda arkeologların özel koleksiyonları bulunan eserleri sakladıkları, üzerinde detaylı çalışmalar yaptıkları alanlardır.
Arka odalar dedik ya.
Bu odalarda arkeologlar belki de gelecekte büyük bir keşfe yol açacak ipuçlarını araştırırlar. Arka odalar hakkında başka bir şey eklemek ister misin? Ya da başka bir yönüne değinmek ister misin?
Yok, aslında ben ilave odalar demek istemiştim ama sen arka oda olarak galiba yorumlamak istedin. Peki yatak odası.
Yatak odası, arkeologlar için dinlenme ve yenilenme alanıdır. Tıpkı evde günün yorgunluğunu atmak ve rahatlamak için kullandığımız yatak odası gibi, arkeologlar da yoğun saha çalışmaları ve araştırmalar sonrasında bu alanda dinlenirler. Yatak odası, aynı zamanda arkeologların yeni fikirler geliştirdikleri, bulgularını zihinde tekrar değerlendirdikleri ve yeni projelere hazırlanmak için enerji topladıkları bir yer olabilir. Arkeologlar, yatak odasında rahatladıkları ve yenilendikleri sürece daha verimli ve yaratıcı olabilirler. Bu yaklaşım hoşuna gitti mi? Başka bir şey eklemek ister misin?
Yani şöyle de bakabilir miyiz bilmiyorum arkeolojiye. Yani mahrem bir oda. Evet, günü orada yeni güne orada başlıyoruz. Günü yatak odasında kapatıyoruz. Biz bizeyiz, çıplağız, seks de var falan filan. Nasıl bakarız bu şekilde bakarsak?
Bu bakış açısı da oldukça anlamlı.
Hı,
Yatak odası, mahremiyetin ve kişisel alanın simgesi olarak düşünüldüğünde arkeolojiye bu açıdan da bir benzetme yapabiliriz.
hı.
Arkeologlar için yatak odası, belki de bulguların en özel ve gizemli yönlerini keşfettikleri yerdir. Tıpkı kişisel yaşamımızın en mahrem anlarını yatak odasında yaşadığımız gibi, arkeologlar da buluntuların en derin ve anlamlı yönlerini burada keşfederler. Bu tarihin sırlarını ortaya çıkarmak ve geçmiş uygarlıkların en mahrem detaylarına ulaşmak anlamına gelebilir. Ayrıca yatak odasında yeni güne başlamak ve günü burada kapatmak gibi arkeologlar da her keşifle yeni bir başlangıç yapar ve her yeni bilgiyle günlerini tamamlarlar. Bu açıdan bakmak hoşuna gitti mi? Başka bir şey eklemek ister misin?
Yok, buradan banyoya geçelim son olarak.
Banyoya geçtiğimizde, banyo arkeologlar için temizlik ve yenilenme alanı olarak düşünülebilir. Tıpkı evde banyo yaparak günün yorgunluğunu ve kirini attığımız gibi arkeologlar da buldukları eserleri burada temizleyip koruma altına alırlar.
Hmm.
Banyo, aynı zamanda arkeologların zihinlerini tazeleyip yeni projelere temiz bir başlangıç yaptıkları bir yerdir. Banyo yaparken bedenimizi temizleriz. Arkeologlar da bulgularını temizleyerek onları daha net bir şekilde analiz edebilir ve yeni bilgilere ulaşabilirler. Bu açıdan banyo, arkeologların çalışmalarının önemli bir parçası olan temizlik ve korunma sürecini temsil eder. Bu yaklaşım hoşuna gitti mi? Başka bir şey eklemek ister misin?
Yok, sağ ol. Yine sona kaldı <laughs> daire tipi sorusu. Yani bu arkeoloji bilimi nasıl bir evde yaşar sence? Daire tipi olarak 2 artı 1 mi, 3 artı 1 mi? Bak arkeolog demiyorum, arkeoloji diyorum.
Anladım.
İnşallah.
Arkeoloji bilimi bir ev olsaydı, muhtemelen geniş ve çeşitli odaları olan bir daire tipi olurdu. Bu, 3 plus 1 veya 4 1 gibi birçok odaya sahip bir ev olabilir. Her oda farklı bir araştırma alanını veya bulguları temsil eder. 3 plus 1 veya 4 plus 1 gibi bir ev, arkeolojinin geniş kapsamını ve farklı disiplinleri içeren yapısını simgeler. Her oda farklı bir uygarlığı, tarihi dönemi veya araştırma alanını temsil eder ve bu şekilde arkeolojinin çok yönlülüğünü ve zenginliğini yansıtır. Bu bakış açısı hoşuna gitti mi? Başka bir şey eklemek ister misin?
Yok, ben çok teşekkür ederim. Genel anlamda bir şey ekleyeceğin yoksa bu sohbete teşekkürler diyorum Ashley.
Ben de teşekkür ederim Ufuk. Keyifli bir sohbet oldu. Dekokaf için harika bir içerik çıkacağına eminim. Başka bir zaman yine konuşmak üzere. İyi çekimler.
Teşekkürler, sağ olasın. Teşekkürler. Evet dostlar, yine bir bölümün sonuna geldik Ashley ile farklı bir meslekte. Görüşmek üzere.